Yok baba, fakir çocuklara yardım edecek ya. Burada zavallıca yatıyoruz. Baksanıza hepsi yorgunluktan uyuyor ya. Of, mezarlıkta yatıyoruz biz. Şurada da paralarımızı topluyoruz. O kadar fakiriz. Yağmur yağdığında da bunun altına geçiyoruz. Hepimiz bu yaşta işte çalışıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlarım, kardeşlerim uyanın hadi, iş vakti.
Ya ne işi ya?
Ya işe gidiyoruz ya, işe gidiyoruz ya, kalkın. Kalk.
Benim gitmek istemiyor canım.
Günaydın, günaydın. Ay dün o kadar çok çalıştım ki.
Ay çok geç kaldınız.
Çok yorgunum Ece.
Ay maalesef arkadaşlar, hadi hadi markete, ben markete gidip çıraklık yapacağım.
Çok çalıştım dün.
Sizler de işlerinize gidin.
Ama Ece, Ece önce bir şey yeseydik gene mi kuru ekmek yiyeceğiz bütün...
Ya yine yemeğimiz var mı sence ya?
Ama bütün parayı biriktiriyoruz diye hiçbir şey yemiyoruz. Yakında hastalanacağız.
Evet. Evet lütfen.
Bari bugün bir şey yiyelim.
Arkadaşlar bakın o paraları biriktirmeliyiz.
Ne olur.
Kendimize bir şey yapmalıyız. O paralarla bir şey alabilir.
Ece kaç paramız oldu sorması ayıp.
No, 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 no.
Saydın mı? Kaç paramız varmış Ece?
No, no, no. Ee, yedi bin sekiz yüz.
Eh?
yedi bin sekiz yüz mü?
Oo iyi. Ece iyi aklına geldi ha. Bu mezarlığın içine parayı saklamak. Burada kimse para olduğunu düşünmez.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim ben.
on bine az kaldı.
İşe gitmek istemiyorum. Beni çok yoruyorlar Ece. Çok yoruyorlar.
Ay benim amcam çok tatlı.
Bütün gün çalışıyorum.
Bana yardım ediyor.
Ana dişim çıktı diyor. Ade'nin dişi çıkmış.
Aa, tamam.
Ana.
Ana harbiden ha.
Alena benimki çok tatlı bir öğretmen. Şey yani adam yani çok yardım ediyor bana. Ama insanlara da sipariş götürüp götürüp duruyorum.
Hı.
Hadi o zaman arkadaşlar herkes geçsin üniformalarını giysin çalışsın hadi.
Evet. Arkadaşlar Ece hazır mısınız işe gitmeye ya? İşe gidelim hadi.
Hazırız hazırız. Hadi gidelim artık, geç.
Şimdi ilk önce Bilge'nin gitmesi gerekiyordu. Bilge'nin erken başlıyor. Bilge koş bakalım çiçeklerini al çiçek satmaya. Hadi yürü.
Evet.
Şimdi Ece kim vardı?
Aden işsiz olman çok kötü bir şey.
Aa.
Bugün iş bulacaksın, tamam mı?
Aa evet ben rahatım yine boş boş oturacağım diye. Olur mu öyle şey? Dilencilik yapmak iyi bir şey değildir Aden.
<laughs>
Bugün iş araman lazım. Hem dilencilik yap hem iş ara, tamam mı?
Evet. Ay
Aynen.
Hadi bakalım.
arkadaşlar hadi hızlı olun, benim işim başlayacak.
Sadaka.
Sonra bana az para veriyor ya.
Da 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 da.
Ya Orçun.
Orçun nereye gidiyor? Orçun neydi? Nereye gidiyordu ya?
Orçun araba işleriyle ilgileniyordu sanki.
Aa doğru, tamirat yapıyordu, tamirat.
Evet.
Tamam.
Gelin gelin gelin. İlknur yerleri mi siliyordu yoksa o başka birisi miydi?
Evet. Belediye. Belediye binasındaki belediye işçileri için çalışıyor. Temizlik yapıyor.
Nereye gidiyorsun? İlknur oraya gidiyor.
Ondan sonra
Ee, İlknur nereye gidiyor ya?
Bilmiyorum ki nereye gidiyor.
Ay.
İlknur ha evet temizlik işi Ece bak.
Aa, he, buraları da temizliyor, çöpleri falan. Adem bu hiç iyi bir şey değil.
Adene bak. <laughs>
Ay Nur da çok güzel şeyde çalışıyor burada.
He, güzel.
Ay çok iyi. Ona çok güzel üniforma veriyorlar.
Nur.
Bir de Aleyna bak, polisler yerindeki böyle çok güzel üniforması var Nur'un ya.
Evet çok iyi. Bir şey diyeceğim. Bir de zanaat öğreniyor. İleride belki sen de böyle bir şey olabilirsin Nur. Bak çok iyi bir şey bunu öğrenmek. Hadi Ece ben gidiyorum.
Evet. Ben de gidiyorum.
Benim işim zaten belli.
Evet.
Bugün her yeri temiz temiz boyayacağım.
Hah.
Hoşça kal Ece. İyi işler.
Geldim. Merhaba, merhabalar. Ben geldim. Hemen üniformamı giyip başlıyorum işe. Hemen şöyle. Sonra malları da dizerim. Heh, geldim. Hemen üstümü giyineyim. Üniformamı giyindim. Ay üniformamı da çok seviyorum. Çok tatlı. Efendim ben üniformamı giydim. Hemen dizmeye başlayayım malzemeleri. Şöyle şöyle şuralara elmaları dizeyim. Ha, şöyle. Hop. Aleyna merhaba merhaba.
Psst, Ece.
He.
Ece. Ece.
Ne?
Ece. İki dakika, iki dakika dışarı gelsene.
He.
İki dakika dışarı gelsene.
Ya Aleyna sen içeri gelsene.
Ya adam kızıyor içeri gelince. Benim orada ne işim var Ece?
Ya of, ne oldu ya?
E, bugünkü işim sizin buraları temizlemek. Arada seni böyle gelip böyle şey yaparım Ece. Ece derim sana, tamam mı?
Tamam. <laughs> Hadi.
<laughs> Hadi git Ece.
Hı. Şöyle yerleri de süpüreyim. Heh.
Ee,
Efendim sipariş mi geldi? Hangi numaradan hemen götüreyim? Hangi numara? Ha tamam tamam, ben hemen o numaraya giderim. Hemen şöyle bana verdiğiniz elektrikli scooter'ı alayım. Hemen gitmeye başlayayım. Pişt, Aleyna, Aleyna.
efendim?
Ay ben malzeme götüreceğim şimdi elektrikli scooter'la.
Ece sipariş hazırladın mı ki?
Evet. Aa, aha. Ay dur dur.
Saf ya.
Hı.
Saf ya, ben olmasam ne yapacak acaba bu kız?
Şimdi hemen siparişe bakayım. Siparişte iki tane çikolata. Hemen şu çikolataları ilk şuradan ayarlayayım. Çikolatalar, kurabiye. Ondan sonra bakayım meyve suyu istemişler. Muz, yeni koyduğum elmalar, Doritos, bir de süt. Bu kadar, bu kadar sipariş istemişler. Hemen şunu şurada poşete koyayım. He, koydum. Efendim ben şimdi götürüyorum siparişi, hemen geleceğim. Aleyna, Aleyna ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Hadi git bakalım Ece. Ben de buraları tertemiz yaptım. Oh boyadım mis mis.
Hmm, heh, şöyle döndüm. Sipariş no on yedi yedi. Heh, geldim hemen şöyle. Şunu bırakayım şuraya. Heh, kapıyı da çalayım.
Gideyim. Oh be ya, var ya işimi çok seviyorum ya. En güzel işi de ben kaptım galiba. Elektrikli scooterla gezebiliyorum.
Ece!
He?
Ece!
Efendim?
Ya yazık Orçun sabahtan beri o garip garip sesler geliyor. Acaba başına bir şey mi geldi? İki dakika baksak mı ki Orçun'a?
Ay bakalım ne yapıyor ki? Bir dakika. Orçun.
Ama Efe!
Orç. Ay Efe. Aa! Aa!
Ya yanmaya başladı.
Of of of.
Yanmaya başladı.
Ay ben de bu sesler. Ana burada hiç söndürücü yok mu?
Ne?
Söndürücü.
He,
Ha, tamam,
Söndürücü.
söndürdü.
tamam.
Heh.
Nasıl gidiyor işler?
Hallettim hallettim hallettim.
Ab, Efe burayı mı yakıyordun az daha?
Ya ilk başta taksi. Ya yanlışlıkla ya döküldü bazı şeyler de bakın. İlk başta bu taksiyi düzeltiyorum. Ondan sonra buradaki spor aracını e, düzeltmem gerekiyor. Bakın kaza yapmıştım, onlar çıkıyor.
Ha,
Hmm. Tamam o zaman sen güzelce düzelt, tamam mı?
kolay gelsin.
Benim şimdi arkadaşlar işe dönmem lazım.
Tamamdır.
Birazdan molam var. Orada da Nuriko'nun yanına gidelim.
Tamam molada haber ver de hep beraber takılalım.
Hemen. Tamam. Zaten hepimizin aynı anda molası var arkadaşlar. Hop geldim. Heh. Tamam efendim, şimdi ne yapıyorum? He, birazcık yerleri süpür, sonra malları dizip tekrardan sipariş ver diyor. Tamam, hemen şöyle yerleri şöyle süpüreyim. Şöyle köşeleri de. Şimdi şöyle malzemeleri dizeyim. Şöyle şunları, şunları. Hemen patron şunları da götürüyorum. Oh be, bundan sonra molam var. Ondan sonra tekrardan akşam saat altıya kadar çalışacağım. Hemen şöyle götüreyim. Hop geldim. Buraya bırakacaktım. Hemen şöyle bırakayım. Kapıyı tıklatayım. Gidebilirim. Hemen şöyle patronun yanına gideyim. Hı. Geldim. Patron patron. Benim şimdi e, yarım saat bir saatlik molam var. Evet evet molaya gideceğim. Ondan sonra saat altıya kadar çalışırım, merak etme. Arkadaşlar benim molam var şu anda. Mola mola.
Heh. Ece benim de mola saatim, baksana sizin binanın bak bu taraflarını ve bu taraflarını boyadım. Şimdi üst katlara geçeceğim biraz sonra moladan sonra.
Ay evet evet. Çok iyi olmuş.
Ana Bilge'ye bak, bir sürü çiçek satmış galiba.
Ay.
Bir, bir sürü para kazanmış.
Evet.
Niye ağlıyorsun Bilge, ne oldu?
Hmm.
Niye üzüldün? Gel bakalım bir şey mi oldu?
Alo. Ben molaya girdim.
Bakalım.
Siz de mi oradasınız?
Biz de moladayız. Gel gel, Bilge ağlıyor.
Evet.
Bir şey oldu galiba birisi.
Bilge dokuz yüz doksan dokuzdan satıyor çiçekleri.
Güzel güzel Ece, hayat pahalılaştı. Anca o kadar yani. Bir tane satsa kar.
Hmm.
Güzel. Ee?
Evet, baksana ne kadar çok satmış. Çok iyi. Gelin bakalım. Şimdi başka molada kimler var? Ee, İlknur da molaya girmiş. Nurika sen de mi molaya girdin?
İlknur gel. Gel İlknur, hep beraber bir şeyler yiyelim. Kuru ekmek yeriz gene. Ne yiyeceğiz?
Ay evet.
Ece bize Allah'tan hiçbir şey almaz.
Şimdi
Ece
Ben kuru ekmek yemekten bıktım.
arkadaşlar.
ben de ya Ece.
Ya Orçun, Allah Allah.
Bir şey diyeceğim. Ne olur bugün öğlen yemeğinde hamburgerciye gidelim. Bak Bilge de çok para kazanmış.
Hayır olmaz olmaz Aleyna.
Lütfen.
Parayı biriktirip ev alacağız.
Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Karnımızdan acımızdan daha mı önemli?
Aleyna olmaz. On bak.
Arkadaşlar oylama yapalım.
Hmm.
Bir dakika oylama yapalım arkadaşlar.
Tamam dur Aleyna, dur dur. Aa, çocuklar merhaba, istediğiniz bir şey var mı? Bakın arkadaşlar, bu benim patronum. Kendisi çok iyidir. Yani istersek evet içeriden kurabiye falan alabilir miyiz patron?
Patron amca benim var. Benim var. Biz çok açız ne olur.
Hamburger istiyorum. Şuradaki hamburgerciye götür bizi ne olur.
Aleyna abartma.
Olur, olur götürür belki. İyidir belki. Ne olur ne olur çok canım çekti.
Aha dur ne diyor?
Aha, ne diyor?
Hemen getiriyorum diyor. Ya patron kurabiyeleri boşver.
Ana.
Hamburger istiyorlar. Bize bak e, iki tane hamburger alsan sekize böler yeriz biz var ya.
Evet evet.
Allah rızası için ne olur gidelim. Ne olur ne olur.
Lütfen pizza gibi yeriz biz onu, pizza gibi.
Ah, hamburgere gidelim diyor. Oh be ne iyi adam çıktı be.
Ay ama patron şeyimden maaşımdan kesmezsin ama bak haberin olsun yani. Ha, kesmem kesmem diyor.
Ana.
<laughs> Heh,
<laughs> Ay lütfen.
İşte bu.
şöyle aldık.
Arkadaşlar yabani gibi gitmeyin. Şöyle gitsin oturun, görgüsüzlük yapmayalım.
Durun durun. Şimdi bölüyorum.
Heh.
Bekleyin bölüyorum. Bunu
Tamam iki tane.
Böyle bakalım.
beşe, şunu da beşe bölüyorum. Herkes bakayım kaç kişiyiz biz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Altı.
sekiz kişiyiz.
Bakayım. Sekiz. O zaman Ece dörde bölsek yeter.
dörde bölüyorum. dört, dört. Hadi bakalım herkes çeyrek yesin.
Tamam.
Aa patronun bir de üst para verdi. Teşekkürler patron. Ha biz öderiz.
Aa, siz ödersiniz diyor. Tamam öderiz patron. Sağ ol. Ay Ece ne kadar iyi patronun var ya.
Çeyrek çeyrek ha.
Ece.
Arkadaşlar tabii ki de benim patronum çok iyi.
Nam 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 nam.
O zaman şöyle yapalım. Nur bir çeyreğini ben ıstırayım. Sonra sana ver, vereyim sen ıstır. Tamam mı? Herkes çeyrek kadar ıstırsın.
Tamam sonra Nur bana versin. Tamam. İlk Aleyna ısır.
Tamam mı? Tamam ben ıstırdım. Al Nur.
Tamam Nur'a verdi. Nuriko ısır. Ha, ısırdı.
Isır.
Ben ısırayım. Yap. Tamam.
Tamam.
İlk Nur son ısırık sende. Aha tamam.
Tamam.
Şimdi bir şey
Yangın gördüm diyor.
Yangın mı?
olmaz. O
Yangın nerede?
İtfaiye gelsin.
itfaiyenin işi. He.
Evet.
Şimdi Aden ısırdı, Orçun ısırdı, Bilge ısırdı.
<laughs> Efe dayanamıyor.
Aa, bir tane yarım kaldı.
Ece. Şuradan biraz. Oh koladan höpürdettim. Allah'ım çok şükür günler sonra karnıma et girdi.
Arkadaşlar bakın bu iki tane şeyin toplamı yirmi beş yirmi beş elli tane patates var.
Oh. Hı.
Hadi bölüşelim.
elli mi?
Aa, patatesin tadı çok güzel.
Oh. Benim yanımdaki çöpte bir sürü yemek var diyor.
Aa, onları o zaman topla yeriz.
Arkadaşım. Olur mu ya? Hasta oluruz. Delirdiniz mi siz?
Ne alaka?
Kuru ekmek yiyince ölmüyoruz ama.
Hala ne alaka ya?
Ana burada da burada da yangın çıktı Efe. Efe sen yangın söndürmede uzmansın.
Ne?
Bak yangın çıktı.
Gel buraya.
Bilge!
Bilge yapmış.
Ama Bilge. Bilge. Bize bak bir sürü para ödettireceksin. Gel buraya.
Heh, tamam durun. Parayı bırakıyorum. Üstüne alıyorum. Hadi gelin gidelim.
Kaçın kaçın kaçın.
Arkadaşlar şimdi saat altıya kadar çalışacağım ben. Siz de altıda bitiyor değil mi?
Ya of ya, benim de molam bitti ya.
Evet evet.
Normalde arkadaşlar ben gece saat sekize kadar çalışıyorum.
Hadi gidelim artık.
Bugün günlerden cuma olduğu için erken bitiyor benim işim.
Efe şu ateşi
Heh.
Oh şanslısın.
söndür ya. İtfaiyenin geleceği yok.
Geldim patron geldim.
Allah'ım ya Rabbim.
Ay Aleyna hadi tamam sen boya hemen şöyle.
Ben de geldim. Efendim.
Bilge yerine geç, patron kızacak. Ha?
Bilge koş çiçek sat.
Şöyle şu malzemeleri koyayım.
Hı?
Şöyle şunları da koyayım. Havada kararmaya başladı havada.
Seni de mi boyayayım?
Hemen şunları da koyayım. Şöyle bunları da.
Hop. Bunları da tamam. Patron, e, başka bir iş var mı yani? Bir şey bir şey sen var mı? İstersen bugün erken gidebilirsin. Olur mu patron öyle şey? Saat altı olsun giderim ben. Hı, şöyle.
Saat zaten beş oldu Ece. beşi yirmi geçiyor şu an. beş on sekiz.
Tamam Aleyna bekle. Ay siz ne yapıyorsunuz? Patron bana çikolata verdi diyor. Ay ne kadar iyi. Heh.
Evet.
Ay gün bitmek üzere. Patron gün bitti, ben maaşımı alabilir miyim? Buradan hak ettiğini al diyor. Hemen şöyle alayım. Ay Aleyna sen hafta hafta mı maaş alıyorsun? Gün gün mü? Ben hafta hafta alıyorum.
Gün gün alıyorum. Gün gün alıyorum Ece. Her gün sana veriyorum ya. Unuttun mu? Alıyorsun parayı elimden.
He. Aleyna ben ne yapıyorum biliyor musun? Hafta hafta almayı tercih ediyorum. Hafta hafta alınca çok veriyor. Bak şu an benim burada iki bin dokuz yüz, üç bin, üç bin, üç bin sekiz yüz var.
Bilgi satamadı galiba. Tamam. Hadi gidelim arkadaşlar bir an önce. Akşam oluyor çünkü ya. Gelin.
Ay, evet ya. Hadi toplaşalım arkadaşlar.
Bakalım Aden. Aden. Dilencilikten kaç para kaptın bugün?
Benim işim bitti, benim işim bitti.
Oo, benim de işim bitti.
Gel.
Şimdi kaç kazandınız? Gelin yana geçin, yana geçin. Ben sizin kaç kazandığınıza bakayım. Alın elinize paraları. Aa, Bilge.
beş yüz. Ben beş yüz kazandım.
Ha, Bilge çiçeklerden bayağı kazanmış. Bilge iki bin dokuz yüz.
Ben bugün
Ben üç bin sekiz yüz.
Ben beş yüz.
Aleyna beş yüz. Bilge ile Bilge ben.
ben bugün iki araba tamir ettim. İki araba.
Oo arkadaşlar Bilge ve Bilge ben Nuriko birlikte haftalık alıyoruz.
Oo.
Siz diğerleri günlük alıyorsunuz. Orçun bin sekiz yüz almışsın. İki arabadan bin sekiz yüz. Of çok iyi.
İyi para.
Aynen.
İyi para.
İlknur üç yüz almış. Aden. O Aden'e bak elli.
elli.
Ya Aden bence iş bulmalısın.
<laughs>
Nur, ben ve Bilge. Bilge kaç almış? Ee, bin dokuz yüz. Nuriko e, iki bin üç yüz. Ben de e, üç bin sekiz yüz aldım arkadaşlar. Tamam.
Tamam gidelim o zaman evimize. Koşun. Oh be.
Bayağı bir oluyor. Zaten yedi bin vardı arkadaşlar.
Gerçi evimiz dediğim de mezarlık değil mi?
Evet, on beş bin falan oluyor bence. Çok iyi değil mi? Artık kendimize bir ev tutabiliriz.
Evet Ece.
Belki bir ev alırız yani. Gelin gelin gelin. Ha şöyle.
Nerede o şans? Nerede o şans? He?
Geldik. Aa,
Paraları sana verelim.
Geldik işte bu.
çadırımız rüzgardan uçmuş. Olamaz.
Aa! Ya da başkası çalmış olabilir.
Günaydın.
Tabii sonuçta burası bir mezarlık. Değil mi?
Evet. Şimdi paraları şöyle şuraya koyayım.
Oo.
Birlikte sayacağım paraları.
Herkes bıraksın paralarını.
Hemen gelin gelin
Tamam.
Ben de buraya bırakıyorum.
gelin. Şöyle bakın mezarın içine, mezarın içine.
Bıraktım Ece.
Heh, tamam arkadaşlar hemen şöyle şimdi sayacağım, tamam mı?
Tamam, bıraktım Ece.
Gelin yanıma.
Say.
Şöyle bakayım, herkes koydu mu?
Yanında burada mı?
Hala
Koydu
Koydum ben Ece.
bazıları.
koydu.
Tamam şimdi sayıyorum. üç bin sekiz yüz, dokuz bin beş yüz, on bin, on beş bin, yirmi bin, yirmi iki bin!
Oh be! Oh be!
yirmi iki bin zenginiz!
Zengin! Zengin
Çok Çok şükür. Çok şükür.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar gelin şurada oturalım da hayal kuralım bari ya şöyle. He.
Bakın paramız burada.
Gelin gelin.
Şimdi bakın bu parayla neler alacağımızı kaptanınız olarak anlatıyorum, tamam mı? İlk olarak bununla bir ev tutarız.
Hı.
Sonra evin içine eşyalar, yiyecekler alırız. Oo, bakın.
Yetmez ki. Sen hayat pahalılığı ev kaçabiliyor mu?
Ee,
Bence ya.
Aleyna biliyorum fakir bir ev tutarız dedim. Fakir bir ev tutarız zaten.
Öyle mi yapalım?
Bakın fakir bir ev.
Öyle mi yapalım?
Bakın on beş bini fakir eve veririz. beş binine de yemek alırız. O zaman yirmi bin olur. iki bin de cepte kalır. Aa, yağmur yağdı.
Aa! Aa!
Paraları ıslanacağız.
Yağmur başladı.
Paraları, paraları nereye koyacağız?
Yağmur. <laughs> Ne bileyim.
Hayır ya.
Mezara koy, mezara koy.
İki dakika, iki dakika.
Mezara koyayım.
Çadır alın, çadır çadır.
Heh, heh, tamam.
Ya ne yapacağız? Ben ıslanmak istemiyorum.
Arkadaşlar ya of, ne yapacağız?
<laughs>
Ya iki dakika çadır tutmadın, iki dakika çadır tutmadın.
Çok soğuk. Bugün haftanın son günüydü. Yatalım birbirimize sarılarak, yarın birlikte gider ev ararız, tamam mı?
Çok üşüyorum ya. Sonbahar yağmuru. Hiç de sıcak değil.
Aleyna uyu işte, yarın ev bakacağız dedim sana.
Şurada birbirimize sarıla sarıla. Ay çok üşüdüm.
Sabah oldu, sabah oldu arkadaşlar. Kalkın, kalkın, kalkın. İlknur kalk bakayım.
Çok kötü bir geceydi. Çok kötü bir geceydi.
Evet. Kalkın hadi ev bakacağız.
Ibıslan.
Hemen ev bakmalıyız, tamam mı arkadaşlar? Hiç vaktimiz yok.
Allah, tamam bakalım arkadaşlar.
Paraları alalım.
Hadi, hadi koşun. Nereden
Hadi gelin ev
Çabuk.
alabiliriz ki?
bakalım. Hmm.
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Nereden ev bulunur? İlanlara bakalım. Etrafta asılı ilanlara bakalım. Ne dersiniz?
Evet evet bence de.
Bakalım, bakalım mı?
Um, bir bakalım, gelin gelin şu üst taraflara çıkalım. Aa,
Ece, oradaki evler üç yüz beş yüz bindir ya. O evler bize göre değil.
yok yok ya bak şurada çiftlik evi var Aleyna. Bak bu ev kaçmış bir bakalım.
Aha.
Hatta ilandaymış.
Kaç para?
elli bin.
Kaç para?
Bunun için biraz daha çalışmamız lazım.
Çok pahalı. Aylık elli bin ödeyemeyiz.
Hatta bu aylık elli bin hatta ya. Ya da haftalık da olabilir Aleyna, böyle lüks bir ev ya.
Hayır ya.
Bence haftalıktır. Bakalım bu ev kaça?
Evet Ece. Olmaz.
Aa, aylık beş yüz bin. Normal almak istiyorsak da sekiz milyon.
Yuh. Yuh. Çok pahalı.
Ay çok pahalı ya.
Çok pahalı.
Ay arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız?
Daha fakir evlere bakalım.
Hmm, bence aşağı inelim.
Daha fakir evlere bakalım.
Bakın apartman falan vardır. Bence orası aylık on bin falan vardır. Biz de yani ayda on bin kazanırsak ödeyebiliriz.
İnşallah Ece. İnşallah Ece.
Ay evet inşallah.
Allah.
Bak kulüp açılmış ilk defa.
Evet. Ana.
Heh, bakalım.
Oha.
Ay bakayım.
Kulüp mü? Kulüpte dans etmek ben olur ya.
Burası ne kadarmış?
Aç bakayım.
Ya arkadaşlar burası da aylık yüz bin ama bu buralar çok pahalı.
yüz bin diyor.
Zengin apartmanı. Aleyna bak üstteki yüz bin, aşağıdaki yirmi beş bin. Yani en ucuz bulduğumuz yirmi beş bin olandı. Hmm, şöyle keşke arkadaşlar şöyle aşağıda bir evimiz olsaydı.
Hmm, ne yapacağız?
Herkesten ayrı, bedava, kimsenin bilmediği.
Aa.
Aa, neden olmasın
Ha?
Nerede bu ya?
ki?
Nasıl yani?
Bir fikrim var.
Burası olur mu?
Burası tabii ki de olur.
Burası.
Arkadaşlar bakın hem kocaman.
Ne? Buraya nasıl gireceğiz ki?
Buraya nasıl gireceğiz? Nasıl gireceğiz? Metrodan geliyordur. Metro aşağı gidiyordur. Oradan da girebiliyoruzdur büyük ihtimal. Ee, Orçun, Orçun, Orçun.
Ya Ece emin misin?
Senin oradan, e, senin oradaki iş yerinden balta falan getir, tamam mı? Sonra geri bırakırsın. Koş.
Lan hemen getiriyorum.
Tamam. Nereye kazacağız? Burayı mı? Burası mı kazacağız?
Bence şurayı kasalım Aleyna. Burayı kazalım.
Polisler bize kızmasınlar.
Ya bir şey olmaz.
Aa!
Heh, heh. Yap yap yap
Ya!
Kaz, kaz, kaz,
Orçun, yap yap.
Ya!
Of!
kaz.
Heh.
Bakın.
Aferin Orçun.
Aa! Şuraya bakın. Arkadaşlar burası kimsenin evi olmadığı için buraya para ödememize gerek kalmaz. yirmi iki bin paramızla da eve eşya falan alırız.
Bence burası olmasın çünkü belediye tarafından atılırız.
Ana.
Buradan net şey görünürüz.
O zaman gizli gizli kalırız.
O zaman
Ha?
Aa.
biz de buranın üstüne çadır koyarız. Yani aşağısı gözükmez.
Aa! Halı koyarız, halı. Eğer koyabiliyorsak halı koyalım.
Evet.
Halıyla kapatalım üstünü.
Halı koyarız. Evet, cami halısıyla. Tamam. O zaman tamam, burası bizim, tamam mı?
Tamam, gidelim kolayalım üstünü kapatalım.
Hemen şöyle.
Tamam.
O zaman arkadaşlar, o zaman bakın gidelim. Bu ne? İş, iş ilanı genç yaşlı fark etmez.
İş ilanı.
Adem!
Adem!
Senin için.
Adem bak iş ilanı var.
Bakalım bu nereye gösteriyor? İş ilanı genç yaşlı fark etmez. E nereye istiyor ki bu kişiler? İş ilanı. Aa bak şurada da var.
Genç yaşlı fark etmez.
İş
He.
Ana.
ilanı genç yaşlı fark etmez. Yoksa yukarıda mı? Bakalım.
Ana.
Burada mı istiyor yoksa? Girmem lazım diyor. Yoksa kulüpte mi? Kulüpte de değil galiba. Nerede istiyor? Dondurmacıda mı yoksa? Siz nerede istediğinizi anladınız mı?
Olabilir.
Bence dondurmacıda çıraklık istiyorlardı. Ben sürekli duyuyordum marketçi patrondan.
Evet. Ece.
Ay.
Arkadaşlar biz burayı gizlice kapatmaya başlayalım, tamam mı? Kimse aşağıyı görmesin.
Hadi.
Hadi Efe.
Tamamdır. Şöyle.
Hı.
Hop.
Arkadaşlar bakın bakın.
Heh.
Şöyle halılar koyarsak. Bir dakika koyamadım. Böyle halılar koyarsak bence çok iyi olur. Hem kimse de bizi göremez.
Evet.
Ama üstten koymayalım. Ka- aşağıdan koyalım.
Ha, tamam aşağıdan koyalım.
Aşağıda.
Arkadaşlar.
Tavana koyabiliyor muyuz aşağıdan?
Ay, olabilir. Şimdi bekleyin, ben hemen.
Bilge <laughs> kötü oldu. <laughs> Kapat.
Ben eşya sipariş ediyorum. Bekleyin. Ee, bu eşyalar çok pahalı. Ucuz bakayım ne diyor.
Şöyle değil mi?
Dondurmacıdaymış diyor.
Bakın.
Evet sen koy hadi. Koy.
Evet koy Orçun. Aa, arkadaşlar arkadaşlar.
Heh.
Bakın burada eşyalar var. Halılar, yataklar. Bunlardan, dolaplardan, mutfak malzemelerinden sipariş ediyorum. Toplam on iki bin T L tuttu. Geri kalan.
İkinci el mi bunlar? Hatta üçüncü el olabilir.
Evet bunlar. Bunlar beşinci el Aleyna.
He, tamam ucuz.
Beşinci el mi?
Evet.
Evet bakın.
O ona satmış, o ona satmış, o da ona satmış yani. Tamam
Ya o da ona satmış, o da ona
Bakın.
olabilir olsun.
satmış, o da ona satmış yani değil mi?
Beşinci el. Beşinci el eşyalar. Aa, Aleyna altıncı el varmış.
Heh.
Bu eşyaların resmen daha kalitelisinin daha ucuzu. Ama yedinci el yok, sadece altıncıya kadar. Altıncıyı alayım, her şeyi ekleyeyim. Toplam altı bin tuttu. Tamam, ödüyorum. Geri kalan parayla da yemek falan alırız. Tamam arkadaşlar,
Tamam. Oh be.
Hop. Hop.
gelin o zaman koymaya başlayalım.
Sonunda kurtulduk o mezarlıktan.
Evet ya, artık mezarlıkta yatmak zorunda değiliz. Ölü gibi hissediyorum kendimi orada ya.
Ece. Happy topu ne aldın? Işık aldın, yatak aldın. Bu kadar değil mi?
Mutfak malzemeleri aldım bir de.
Bir diyeceğim, mükemmel oldu, mükemmel oldu.
Aşırı iyi oldu ya.
Mükemmel.
Ay evet.
Ama yukarıdan hiçbir şey gözükmüyor.
Aa.
Olsun.
Olsun olsun, gözükmesin zaten.
Bence çok iyi oldu.
Onlar da bizi görmesin. Şimdi arkadaşlar bakın, ben yatak aldım. Bazılarını, hepsini neredeyse ranzalı aldım, birlikte yatarız diye. Yatak odası neresi olsun?
Tamam.
Herkes aynı odada da yatabilir.
Gel gel burası. Heh.
Neresi?
Gel gel. Az önce senin olduğun yere gel. Buraya koyalım iki tanesini, iki tanesini de buraya koyalım. Tamam mı?
Tamam, nereye?
Sekiz kişilik. Tamam. Buraya. Bir de buraya koyalım. Ortası boş olsun.
Tamam, şimdi çıkın bakalım. Şöyle bakın. Şöyle birisini buraya, birisini de şuraya koyalım.
Evet. Tamam güzel.
Tamam.
İki tane de buraya koy Ece.
Sonra birisini de buraya.
Ben şurayı kapacağım. Üst kat benim. Üst kat benim.
Birisini de buraya. Tamam, oldu arkadaşlar.
Aha.
Oldu resmen. Bakın. Artık iki ikili
Tamam güzel.
Bakalım.
ranzalarımız var.
Tamam şimdi Ece.
Mükemmel.
Mutfak malzemeleri de almıştım.
Ece.
Birkaç tane.
Onları biz yerleştireceğiz. Onları biz yerleştireceğiz. Sen bizi seyredeceksin tamam mı?
Tamam. Bakın böyle bir halı da aldım.
Gelin bakalım. Çok güzel olmuş. Gelin arkadaşlar.
Hadi bakın, burayı mutfak yapabiliriz.
Mutfağımız.
Ben birazcık ışık koyayım etrafa.
Ece yatak odası çok yakın ya. Gel biraz daha şu tarafa olsun. Heh.
Ay, Nuriko bana ışık koymada yardım eder
Efe.
Yani bak yine.
misin? Heh, şöyle.
Şuraya mutfak yapacağız gel. Bir tane şey koy. Masa koyalım. Şurası masa olsun. Heh.
Yani masaya koyalım hemen.
Masa da aldım arkadaşlar.
Şöyle.
Ama o masa birazcık pahalı gibi yani.
Aferin Ece ya.
Ona böyle bir bin falan verdim. Yani o kadar bakın, ama çok güzel değil mi masa? Yani en iyilerinden buydu.
Tamam etrafına ekstra sandalye koyarız. Ekstra sandalye buluruz.
Evet.
Şöyle.
Sığarız ya. Tamam.
Çok iyi. Ekstra sandalye de koydum mu olur zaten.
<gasps> Neyde oturacağız biz?
Şimdi
Koltuk yok mu?
koltuk. Onu da söylemiştim ama bakın onlar aşırı iyi koltuklar.
Aha, koyduk.
Gelin göstereyim size. Gelin gelin gelin. Bakın ilk önceki koltuklar nerede Aleyna? Nerede oturalım? Burası olur mu?
Olmaz gel. Buraya mutfağa yakın olmalı. Burası olsun. Gel.
Bakayım. Heh, bakın bir tane koltuk böyle.
Gel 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 burası.
Böyle.
Burası mutfak. Burası mutfak.
Diğeri de şöyle bakın.
Heh.
Nasıl?
Güzel, güzel, güzel. Ece.
Bakın böyle koltuklarımız var.
İleride televizyonumuz da olur mu? Şuraya koyarız. İleride televizyonumuz.
Olur Aleyna, niye olmasın ki? Çok iyi olur hem de var ya, çalışırız. Herkes çok iyi çalışır. Aden iş bulur, çok iyi yaparız Aleyna zaten bak. Hop.
Hı hı. Ece.
Arkadaşlar artık buraya da sırayla otururuz yani bence.
Evet. Zaman zaman sıra sıra otururuz işte. Bir şey olmaz, ne olacak? Ama öbür, öbür koltuk daha iyiydi sanki.
Aden de zaten iş buldu bu arada arkadaşlar.
He?
Ben yarın başlayacağım, sahibiyle konuştum diyor. Aden artık dondurmacıda çalışacak.
Harika. O zaman ne yapalım biliyor musun Ece?
Şimdi çok iyi oldu.
Para biriktirdikçe daha çok eşya alırız değil mi? Şimdilik bu kadar yeter.
Evet.
Güzel oldu bence.
Arkadaşlar patronlarınıza söyleyin. Benim, e, Bilge'nin ve Nuriko'nunki gibi bence artık siz de haftalık maaş alın.
Tamam, anlaştık.
Ana.
Ece koş koş koş, gelin yukarı. Gelin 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 çabuk.
Gelelim. Ay şuradan gidiyorduk.
Gel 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 gel.
Evet.
<laughs> Hop geldik.
Bence bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyorsunuz?
Bence de bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim.
Çok mantıklı olur.
Oo, şuraya bakın. Çok iyi kapatmışız.
Evet.
Arkadaşlar.
Aferin Efe.
O zaman
<laughs>
<laughs>
bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara fikirlerinizi yazabilir ve devam etmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yarın Ayşem Ece Minecraft kanalıma doksan dokuz gecede Minecraft oynuyoruz. Çok güzel bir video oldu. Onu da izlemeyi unutmayın. O zaman bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.